Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kendim yani biriktirebildiğim kadar sandık biriktirdim. Onun açılımını yapacağım dedim. Ne oldu lan? Yanlışlıkla bastım. Hiçbir şey yok. Dev sandıkla <laughs> başlayalım o zaman. Yanlışlıkla bir gitti geldi, elim çarptı. Neyse. İksir golemi verdi dokuz tane. Kasırga verdi. Kraliyet paketi bayağı verdi. Bir de savaş şifacısı verdi de ben bunları kullanmıyorum. Bana gerekli olan şurada kullandıklarım lazım. Büyücü falan gelse, çarp gelse bayağı iyi olur. Arkadaşlar bu arada buradaki dev sandığı da almaya çalıştım. Gördüğümüz, görmü, yani gördüğünüz gibi konuşamadım. dört bin dokuz yüze kadar yaklaştım ama yani size şöyle göstereyim. Buradan mı bakılıyordu? Aynen. Şu karşıma gelen adamlara baksanız arkadaşlar. Full on üç level max adamlar geliyor. Yani yapacak bir şeyim olmuyor. O yüzden yani kaybettim, bayağı bir düştüm hatta o yüzden de. Şu an e, kaç kaça düşmüşüm? dört bin sekiz yüze falan düştüm. Öyle oldu arkadaşlar. Burada da bir tane büyülü sandığımız var. Onu da açarız az sonra. Şimdi altın sandıkla başlayalım. Altın verdi. Deprem. Kraliyet domuzları, okçular, roket. Bir de arkadaşlar yani yine kendim biriktirebildiğim şurada taç sandıklar var. Şöyle beş altı tane. Onları açarız şimdi. En, en sonda da büyülü sandığı açar ve videomuzu bitiririz. Şu şekilde ilk taç sandığımıza başlayalım. Altın verdi ilk başta. Taş, taş verdi. Buz ruhu, ok, zehir ve kraliyet domuzu. Şaşırtıp bunlardan bir efsane çıksa var ya çok güzel olur da. Hiç zannetmiyorum efsane çıkacağını. Altın geldi. Taş, havai fişek, mızraklı goblin. Bir an destansı verince efsane verecek sandım da vermedi. Deprem verdi. Bari büyücü falan ver ya. Bize lazım olan bir şeyler ver. Altın, taş, şövalye. Şövalye yine de fena değil diğerlerine göre. Şövalye kullanılabilecek bir kart. Tesla. Bak ikidir böyle yapıyorsun. Korkuyorum. Savaş şifacısı verdi bir de. Bir sonraki taç sandığımıza geçelim. Altın. Yine taş. Havai fişekçi. Top. İskelet ve iksir golemi. Abi hadi bir, bir tane efsane versen ne olacak ya? Allah Allah. Ne olacak ya? Altın. Taş. Muhafız. Havai fişek. Bak yapma şunu artık ya. Ver şu efsaneyi, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Yok diyor, illa vermeyeceğim. Şuradan bakalım, altın, taş, havai fişek. Ya vallahi çıktı. Efsanevi çıktı. Taç sandıktan çıktı. Hadi güzel bir şey geldi bir de var ya, tadından yenmez ha. Ne verdin? Abi balıkçı ne, balıkçı ne? Sevmiyorum kardeşim. İkidir videoda bu çıkıyor. Çıkmasını istemiyorum ben. Bana git cehennem ejderhası ver. Cehennem ejderhası yine kullanırım. Prenses ver. Neyse arkadaşlar, taç sandıktan çıkardık. Biraz boş yapmayalım bence. Yine de iyi efsanevi çıkardık. Son bir tane kaldı. Bundan da bir çıksa çok güzel olmaz mı? Biraz fazla mı şımardım acaba? Hiçbir bilgim yok. Açtım valla. Altın verdi yine. Yine taş. Top verdi. Milyon. Ah be. Bundan gelmedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada son olarak bir büyülü sandığımız var. Büyülü sandığımızı da şöyle açalım. Bundan efsanevi çıkarsa çok güzel olur ama bak. bin beş yüz sekiz tane ateş ruhu. on altı çarp az veriyorum, biraz fazla ver. on dokuz tane buz ruhu. Dev kar topu. Haydi bak, destansı efso ver. Hadi. Destansı. Bak yapma işte. Enderlerini az vermiş. Diyecektim on balon. on balon benim için var ya bayağı iyi oldu. Altın sandık geldi bunda da. Fazla işe yaramaz. Neyse şöyle bir bakalım. Burada verebileceğim bir şey varsa. Balıkçı veririm de. Buradan neyi alacağım ya? Bunları da kullanmıyorum. Şu şekilde bakalım. Bir verebilecek bir şey var mı diye. Fazla bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videom bu ihtimalle bu olacak. Yani başka bir şey de yapabilirim. Bilmiyorum. Bu e, Kara Prens mücadelesini yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem inşallah atarım. Yapamazsam yani yapacak bir şey yok. Atamayabilirim. Bu arada siz bu desteği göstereyim arkadaşlar. Bu desteğiyle ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü şurada göstereyim arkadaşlar. Birkaç gündür bayağı bir oynadım. Şu bir iki tane bozgunları aldım. Ondan önce bayağı bir kazanmıştım. Size şöyle göstereyim zaferleri falan. Yani deste bayağı iyi arkadaşlar. Galiba geçen attığım videoda efsane arenadaydım. Yani bu birinci yerdeydim. Şu an üçüncü mücadeleciye kadar çıktım. Hatta usta bire doğru ilerliyorum. Bu destenin de bir videosunu çekebilirim. Ama levelim on level olduğu için bayağı sıkıntı oluyor karşıma gelen rakipler. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu da kısa bir sandık açılımı videosu oldu. Yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.